Bir yandan Trump planı var. Florida'da görüşmeler oldu. Yarın Moskova'ya gidecek Witkoff. Yani barış masası kurulmaya çalışılıyor. Avrupalılar istemiyorlar. Sonra da biz de niye masada yokuz diyorlar filan ama her şey bir tarafa, bizi çok ilgilendiren Karadeniz'de seyrüsefer serbestisi, ticari gemiler kıyılarımıza çok yakın. İkisi de Gambiya bayraklı diye gördüm ama Çinlilerin sahibi oldu. Yani üçüncü ülkelerin sivil tankerlerine ve Hazar Konsorsiyumu'nun Novorossiysk terminaline saldırılar. Türkiye'den tabii ki yardım gitti. Gemilerde yangın söndürüldü ama tehlikeli bir tırmanma var. Ne yapmak lazım bu konuda? Ne düşünürsünüz?
Şimdi Ukrayna ve Ukrayna'ya destek veren Avrupa devletlerinin istihbarat örgütleri ateşle oynuyorlar. O da şu, şimdi bu Trump planının, Trump ilk defa galiba bir planda kararlı ve ilk defa Avrupa'ya sadece lafla değil de eylemle de kardeşim ne haliniz varsa görün, ben Rusya ile anlaşıyorum diyor. Bundan dolayı Avrupalılar Trump'la gidip de yüz yüze görüşme cesaretini bulamıyorlar. Muhtemelen hakaret yiyecekler. Yani sizden bıktık, artık çekin gidin, düşün yakamızdan filan diye. Düşünün, bırakın Trump'ı, Rubio ile görüşemiyorlar. Yani bu konuda görüşebilecekleri en yumuşak karakterdeki insanlar Rubio ile görüşemiyorlar. Bu planın akamete uğraması için bence provokasyonlar yapıyorlar. Öyle provokasyonlar ki şimdi bu tankerler aslında Rusya'nın gölge filosu anlamına geliyormuş. Bunların işte sigortalarının yapılıp yapılmadığı meçhulmüş. Bu gemiler kendi içinde zaten tehlikeliymiş. Bunları boğazdan geçirmemek lazımmış falan. Türkiye kendi ulusal çıkarları doğrultusunda böyle bir karar alsa, dese ki ben boğazlardan şu şu gemilerin geçişine izin vermeyeceğim falan diye, nasıl üstümüze gelirler? Fakat şimdi bir Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerini bozmaya çalışıyorlar. Burada bir kargaşa çıkararak barış planının akamete uğramasını sağlamaya çalışıyorlar. Bir de tabii burada Ukrayna'nın istihbarat örgütlerinin yoğun bir faaliyeti olduğu anlaşılıyor. Öbür taraftan da Ukrayna'nın içi fena halde karışmış durumda. Bu yolsuzluk soruşturmaları Zelenski'nin zaten sonunu getirebilir. Öte yandan Ukrayna istihbaratı Senegal açıklarındaki bir gemiye ta o bölgede nasıl drone saldırısı düzenleyebiliyor? O da enteresan bir şey. Birilerinden destek aldıkları kesin. Bu birileri de muhtemelen Avrupa'nın hafif dışında olan o enteresan ülkenin istihbaratı falan olmalı.
<laughs> Evet, herkesin.
Yani çünkü öbür türlü bunlar kendi başlarına o işleri yapamazlar. Yani Avrupalıların provokasyonları diye görüyorum.